Selahattin Demirtaş beni duyuyor mu acaba?
Alo.
Ona da çok yakın.
Alo, alo duyuyorum, duyuyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Selahattin Bey, iyi akşamlar. Ee, sizin için de bir sürpriz oldu sanırım bu. Özellikle farklı isimler. Yani siz bir iki isim konuşuluyordu. Leyla Zana ve Hatip Dicle, ama Gültan Kışanak, Sabahat Tuncel hiç o hesapta yoktu. Sizin kararınız ne olacak bundan sonra? Yeni bir strateji mi ortaya çıktı? Yeni bir strateji mi belirleyeceksiniz?
Tabii biz arkadaşlarımızla birlikte e, şu saatlerde bir araya gelip bir e, ön değerlendirme yapacağız. E, yarın da e, yine toplantıyla geniş kapsamlı bir değerlendirme yapıp e, siyasi tavrımızın, siyasi kararımızın ne olacağını sizlerle, kamuoyuyla paylaşacağız. Ama ortaya çıkan tablo eğer gerçekse ki e, henüz resmi gazetede yayınlanmadı gerekçesiyle birlikte, fakat e, görünüyor ki e, alınan kararlar gerçeği yansıtıyor. E, sızan bilgiler bunu gösteriyor. E, şimdi hukuki açıdan değerlendirecek bir durum yok. E, hali hazırda görevde olan iki milletvekilimizin de bu karara dahil edilmiş olması kararın son derece siyasi içerikli olduğunu gösteriyor. Biz böyle bir e, siyasi e, karar karşısında doğrusu e, ancak siyasi bir tavır gösterebiliriz. Yani bize yönelik e, hukuksuzlukların, antidemokratik uygulamaların haddi hesabı yok. Bakın yüzde on seçim barajına rağmen biz parlamentoda olmamız e, gerekiyor dedik. Bu çok önemlidir dedik. E, mutlaka ama mutlaka bağımsız da olsa seçime girip parlamentoda e, temsil edilmek istiyoruz ve Türkiye'nin bütün renkleriyle orada olmak istiyoruz dedik.
Evet.
Bu inançla, bu kararlılıkla bağımsız adaylık kararını aldık.
Peki.
E, fakat buna bile tahammülün olmadığı e, görülüyor.
Evet.
E, bunun engellenmeye çalışıldığı, e, demokratik bütün e, kanalların bir şekilde kapatılmak istendiğini görüyoruz. E, bu durum çok tehlikelidir. Biz e, doğabilecek siyasi riskleri en aza indirebilmek için, bu kararın değişmesi için elimizden gelen hukuki, siyasi bütün mücadeleyi göstermek durumundayız.
Selahattin Bey, a- evet, araya girip bir şey sormak istiyorum.
E, vicdanen, ahlaken e, herkesin böyle bir sorumluluğu var diye düşünüyorum.
Selahattin Bey, eğer bu karar değişmezse B D P adaylarının seçime girmemesi diye bir e, seçenek var mı tartışmalarınızda masanın üzerinde?
Şüphesiz böyle bir kararımız yok. Bunu arkadaşlarımızla birlikte tabii ki değerlendireceğiz ama bu da seçenekler arasındadır. Yani böyle bir tablo karşısında e, ne yapabiliriz, e, hangi seçenekleri devreye sokabiliriz diye bütün bunları tartışacağız. E, fakat dediğim gibi doğrusu şu anda bu kararla birlikte iki bin on bir seçimlerine e, siyasi şaibe düşmüştür. E, zaten kıt kanaat yürüyen e, Türkiye demokrasisi çok daha büyük bir yara almıştır. Şu anda demokratik bir e, seçim e, yapılıyor gibi bir e, söylemi biz bu saatten sonra artık kabul etmeyeceğiz tabii ki.
Sayın Demirtaş, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar Sayın.
Sağ olun sevgili seyirciler.